Muğla ve Aydın'ın ortak başlattığı deniz otobüsü seferlerinin Denizcilik ve Kabotaj Bayramı böyle özel bir günde yapılmasından ayrıca çok mutluyum. Bu bir ilk oluyor. Ben huzurunuzda efendim Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Bugün bir Temmuz Kabotaj Bayramı'nda denizlerdeki bağımsızlığımızın, egemenliğimizin sembolü olan bu özel günde sevgili Özlem Başkanımla birlikte halkımıza verdiğimiz sözü yerine getirmek için çok önemli bir projeyi hayata geçirmek için şu anda Sayın Genel Başkanımızın da katılımıyla hep birlikteyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İşte Büyük Atatürk'ün ilkeleri ve devrimlerin arasında en önemlilerinden bir tanesi de Kabotaj Kanunu'dur. Kendisine tekrar şükranlarımızı sunuyoruz. Bu bağlamda, bu dayanışma duygularıyla Sayın Başkanım Özlem Çerçioğlu ile beraber bu kararı aldık ve çok hızlı bir şekilde hayata geçirdik. Bugün burada Didim'den Turgutreis'e ve Bodrum'a olan seferler günde üç defa yapılacak, karşılıklı olacak. Bugün itibariyle Bodrum Turgutreis Didim seferleri başlayacak. Yarından itibaren de Marmaris Fethiye. Bu bununla da sınırlı kalmayacak.
İki büyükşehir belediyemiz, iki belediyenin iki armasının yan yana durduğu bu deniz otobüsüyle artık Bodrum'la Didim'in arasını bir saat gibi kısa bir süreye benzin masrafına karşılık gelecek fiyatlarla günde üç kez karşılıklı deniz otobüsü seferlerini başlatıyorlar. Bu çok önemli bir adımdır. Hem iki kentin turizmine katkı sağlayacak hem de birbirlerinin misafirlerinin diğer tarafta da bir gün geçirerek döviz bırakmalarını, katkı sağlamalarını imkan dahilinde tutacaktır. Hem yerli turisti hem yabancı turist sayısını arttırıp hem de Türkiye'nin daha çok tercih edilen destinasyonlara sahip olmasını sağlayarak yaratacağı cazibeyle Türkiye'ye gelen turist sayısında diğer rakip ülkeler açısından avantaj sağlayacaktır. Bu iyi fikir için hem Aydın hem Muğla belediye başkanlarına Ekiplerine, kararı meclislerinden geçiren belediye meclislerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Devam edelim. Devam edelim.
Değerli konuklarımız, sevgili basın mensubu, hızlı bir şekilde sahnenin önünü boşaltalım. Bulunduğumuz alan Didim ve
Bir tek dostuma.
Sayın Özlem Çerçioğlu'yla hayırlı uğurlu olsun temennileriyle kurdeleyi kesiyorlar. Evet, Sayın Genel
Evet. Hep beraber bırakmamız lazım. Bir, iki, üç. Bravo.
Şeker mi dağıtsak? Herkes nane şeker mi dağıtsak?